Bıktım, sıkıldım artık yalan sevgilerden, sahte gülüşlerden, seviyorum deyip çekip gidenlerden, sana taparcasına aşığım diyenlerden, geride çok büyük iz bırakıp gidenlerden nefret ediyorum. Yaşadığımız her şeyden, o yalan sözlerinden, tuttuğun o ellerden, baktığın gözlerinden nefret ediyorum senin gibilerden. Terk ettikten sonra geri dönenlerden. Lay la lay, la la lay la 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 lay la lay, la la lay la lay la lay la lay, la la lay la lay la lay la lay, la la lay la lay la lay la lay. Belki de toz pembe bir masaldı. O güzel yüzü beni benden aldı. Hayatımın en büyük hatasıydı. Cehenneminde yüreğimi yaktı. İçimi ayrılık acısı sardı. Bilmem kalbim buna nasıl dayandı. Mutluluk haberin bana da vardı. Gözlerimden damladı bir gözyaşı. Gururumda engel oldu sevgime. Oynadı oyunu felek bir kere. Harbiden gidiyorum bak ölüme. Sana değil sitemim kaderime. Kimsesiz bir sokak ortasında, karanlığa saplanan noktasında, kovalarken seni her dakikada, aklıma düştü gözlerin bir anda. Sensizliği ben hiç isteyemedim ki. Kimse bilmez kalbimdeki yerini. Kara toprağa versem bedenimi, ruhumda birlikte aşkım ebedi. Sana bakan o gözlerim kör olsun. Aşkım diyen o dilimde tutulsun. Tuttuğum ellerin kökünden kopsun. Sana hasretim de burada son bulsun. Lay la lay, la la lay la lay la lay la lay, la la lay la lay la lay la lay, la la lay la lay la lay la lay. Oo.